Çalıştığın iş yerinde bir kadına saldırdın. Hem de evli bir kadına. Bu ne cesaret! Dağ başı mı burası?
Çok güzeldi. Sinirime dokunuyordu.
Hapsi boylayınca görürsün güzelliği. Akıl hastanesinden raporlu.
Jimnastiğe gitmek yok artık. Şehir serserilerle dolu.
Bir manyak yüzünden beni eve hapsediyorsun.
Hapsetmiyorum. Al aletleri evinde çalış. Salona gitmen şart mı? Huzurumuzu bozacak olaylarla karşılaşmak istemiyorum. Lütfen anlayışlı ol.
Sen ne düşünüyorsun bilmem ama ben hep onu düşünüyorum. Hep onu düşünüyorum. Ne de güzel dans ediyordu. Ne güzel. Ne güzel.
Bir sigaran var mı?
Bende yok, sende varsa bana ver. Hortlakçı mıdır nedir? Bana bak, çek şu elini. Çeksene şu elini ya.
Bunu kaleme götür yavrum. Ne istiyorsun?
Beni taburcu edin. İyileştim.
Tedavi süren dolmadı daha. Üstelik poliste dosyan var. Tedaviden sonra mahkemeye çıkacaksın.
Hadi bakalım oğlum. Çantanı da al. Gidiyoruz. He?
Tamam babacığım.
Aslan oğlum benim.
Metin! Hadi oğlum! Okula geç kalıyoruz canım.
Biraz daha oynayayım anneciğim, ne olursun biraz daha.
Hadi bakalım, kalk kalk kalk. Geç kalıyoruz. Bisikletini buraya koyuyorum, tamam mı? Hadi bakalım canım. Çantanı ben alıyorum. Geç bakalım. Al bunu da.
Tamam.
Tamam mıyız?
Hı hı.
Efendim?
Burası Bakırköy Akıl Hastanesi. Ben Doktor Servet Altay.
Tüm ekiplere duyuru. Bakırköy Akıl Hastanesi'nden dün gece bir hasta firar etmiştir. Kadınlara yönelik sapık halleri vardır. Tehlikeli ve saldırgandır. 1.75 boyunda hafif kır saçlı, yeşil gözlü, beyaz tenlidir.